Merhabalar, birkaç satıra hoş geldiniz. Birkaç satırı açmamızın, açmamın sebebi ne? Hemen onu anlatayım size. Ben iki tane video yüklemiştim YouTube'a kısa videolar olarak. Bu videoları artık artıracağım. Balıkesir Yazarlar ve Şairler Derneği'ne üye olduğum için oradaki yazar arkadaşlarımın eserlerinden de şiirlerinden de onları alıntılayarak buraya seslendirme yapacağım. Oraya toplantılara gittiğimde de vlog tarzı paylaşacağım artık. Ve hani biraz daha YouTube'da aktif olmaya karar verdim. Şimdilik bu kadar. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, ondan sonra yorum yapmayı ve tabii arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Herkese bekliyorum. Hoşçakalın.